Herkese merhaba. Bugün sizlerle yine şöyle çok hoş bir şal modeli paylaşacağım. Aslında çok uzun zaman olmuştu ben bunu göreli. Aslında bir şalın parçası olarak görmüştüm ben bunu. Ucuydu yani bir şalın. Sonrasında böyle tek parça olarak da kullanabileceğini düşünerek yaptım böyle. Ama siz isterseniz böyle dikdörtgen bir düz bir şal yapıp ucuna da bunu uygulayabilirsiniz. Bunu yaparken ben bir şal ipi kullandım. Hemen aşağıda belirteceğim ne olduğunu. Şimdi de şöyle size gösterebilmek için tek renk hafif tok bir iple yapacağım. Bunun da ne olduğunu belirteceğim aşağıda. Ve 4 milimetrelik de tığ kullanacağım. Hazırsanız ve aşağıdaki abone ol butonuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysanız hemen başlayabiliriz. Başlarken başlangıç ilmeğimi yapıyorum. 9 zincirle başlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 9. 1, 2, 3, 4, 5 tane atlıyorum. 6.ya batıyorum ve bir trabzan yapıyorum. Bir sonrakine bir tane daha, bir tane daha ve bu da dördüncü. 5 zincir çekiyorum. Döndürüyorum işimi ve şu ilk trabzanımın gözüne batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Tekrar 4 tane trabzanımı yapacağım. Bu 3, bu da 4. 5 zincir çekiyorum. Dönüyorum. İlk trabzanımın gözünden başlayarak 4 tane trabzanımı yapıyorum. Şimdi bir süre böyle devam ediyoruz. O ne kadar? Şöyle göstereyim. Şalınızın eninin ne kadar büyük olmasını istiyorsanız o kadar sıra yapabilirsiniz. Ben burada 18 tane şöyle yaptım. Şimdi size göstermek için tabii ki daha az yapacağım. 10 ya da 12 tane yaparım muhtemelen. 18 tane yaptım. Sonra buradan dönüyoruz. Zaten oradan sonrasını tekrar göstereceğim nasıl yaptığımızı. Eğer siz bundan da kalın yapmak istiyorsanız bu kısmı uzatmanız lazım.
Şimdi ben devam ediyorum. 12 tane yapayım ve size dönüyorum. Şimdi 12. sıramı tamamladım. Burada artık zincir çekmeden dönüyorum. Bakın şu 5 zincir vardı ya. İlkine batıyorum. Bir ip aldım, çıkardım. Hemen bir sonrakine geçiyorum. İp aldım, çıkardım. Üçüncüden ve dördüncüden. 5 tane ilmeğim var. Bir ip alıp hepsini birlikte tamamlıyorum. Böylelikle dönmüş olduk. 3 zincir çekiyorum. İşimi döndürüp hemen bu 4 tane trabzanımın gözüne trabzanlarımı yapıyorum. 4 1 2 3 4 5 zincir çektim, döndüm. Yine ilk trabzanımdan başlayarak 4 tane trabzanımı yapıyorum. 2 3 ve 4. 2 zincir çekiyorum. Hemen bakın şu karşıdakine battım. Sık iğne ile bağladım ve 3 zincir çektim. Döndüm. 4 tane trabzanımı yapıyorum. 5 zincir çekiyorum. Dönüyorum. 4 trabzanımı yapıyorum. 2 zincir çektim. Bir tane kaldı bakın. Battım buraya. Bağladım sık iğne ile. 3 tane de zincir çektim. Döndüm. Ve şöyle yine 4 tane trabzanımı yapıyorum. Şimdi ilk iki dönüşümüzü tamamlamış olduk. Şimdi buradan itibaren 6 sıra daha bu şekilde dörtlü yapacağız. Sayınız kaç olursa olsun, yani ben 12 ile başlamıştım ya, siz 18, 20, 25 kaçla başladıysanız başlayın, 6 tane yapıyorsunuz yine burada. O değişmiyor. Hemen 5 zincir çekerek döneceğim. Yapacağım 6 tane sıramı ve tekrar size döneceğim. Şimdi 6 sırayı tamamladım. Tekrardan bu tarafa doğru büzeceğiz.
Birinciye battım, aldım böyle. 2, 3 ve 4. Bir ip alıp hepsinden birden çıkardım. 3 zincir çekiyorum. Döndürüyorum işimi ve 4 tane trabzanımı yapıyorum. Bakayım, yanlış yerden başladım. <laughs> Ani baskın. Çakır bugün bizi rahat bırakmayacak, o belli oldu. 1, 2, 3, 4 tane yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir döndürdüm. 4 tane trabzanımı yapıyorum. Ve hemen 2 zincir çekiyorum. Şuraya battım. Sık iğne. 3 zincir çekerek döndüm. 4 trabzan. 5 zincir çekiyorum. Döndüm. 1, 2, 3 ve 4. 2 zincir battım, bağladım. 3 zincir çektim, döndüm. 4 trabzanımı yapıyorum. Tekrar 5 zincir çekerek döneceğim ve yine 6 sıra yapacağım dönebilmek için tekrar. Bakın burada 1 2 kere bağlamıştık. Bu tarafta da 1 2 kere bağladık. Daha büyüğü üstünde göstereyim size. Şöyle 2 4 5 tane, sürekli 5 tane bağlıyorum. 6 tane, 6 sıra yaparak dönüyorum ve devam ediyorum. Dediğim gibi istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Enini de boyunu da. İsterseniz böyle şeritler halinde yapıp bunu şuradaki beşlilerden de birbirine birleştirerek, yani bir şerit böyle yapın, bir şerit daha yapın. Böyle böyle birleştirerek yelek yapabilirsiniz. O şekilde bir dikdörtgen şal yapabilirsiniz. Yani aslında her yere uygulayabileceğiniz bir ara model gibi bu bence. Umarım siz de benim kadar beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.
Örgücü Şirin, Facebook, Şirin Örgücü, Instagram hesaplarımdan bana her zaman ulaşabilirsiniz. Yorum da bırakabilirsiniz hemen aşağıya. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.